Franz Kafka, Tapınanla Söyleşi. Bir vakitler bir kilise vardı. Her gün oraya giderdim. Gönlümü kaptırdığım kız akşamları bir yarım saat burada diz çöküp tapınır, ben de rahatlıkla kendisini seyrederdim. Bir gün kız gelmedi. Canım sıkılmış, tapınanlara bakıyordum ki, çelimsiz vücuduyla kendini boylu boyunca döşemenin üzerine atmış genç bir adam ilişti gözüme. Zaman zaman başını var gücüyle tutuyor, ahlayıp oflayarak taşlar üzerinde duran ellerinin ayalarına indiriyordu. Yalnızca birkaç yaşlı kadın vardı kilisede. Başörtüleriyle sarıp sarmaladıkları başcağızlarını sık sık yana eğerek tapınana bakıyorlardı. Şahsına karşı gösterilen ilgi mutlu kılar gibiydi genç adamı. Çünkü her sofuluk nöbetinden önce gözlerini çevresinde gezdiriyor, kendisine bakanların çok olup olmadığını anlamak istiyordu. Bense bunu yakışıksız bir davranış gördüm. Kiliseden çıkar çıkmaz gidip kendisiyle konuşmaya ve neden bu türlü tapındığını sorup öğrenmeye karar verdim. Evet, benim kızın gelmeyişine içerlemiştim. Ama ancak bir saat sonra doğrulup kalktı adam. Titizlikle istavroz çıkardı. Arada bir duraklayarak kutsal su kurnasına yürüdü. Hemen seyirtip kurna ile kapının arasına dikildim. Bana bir açıklamada bulunmadan ona yol vermeyeceğimi biliyordum. Kesin bir tavırla konuşacağım zaman konuşmaya hazırlık olarak hep yaptığım gibi ağzımı büzdüm. Vücudumun ağırlığını ileri uzatılmış sağ ayağına verip sol ayağımı parmak uçları üzerinde gevşecik tuttum. Çünkü bu da bir sağlamlık veriyordu bana. Hani adam kutsal suyla yüzünü ıslatırken göz ucuyla bana bakıyor olabilirdi. Belki de beni daha önceden fark ederek endişeye kapılmıştı. Çünkü hiç beklenmedik bir anda fırlayıp çıktı kapıdan. Cam kapı çat diye arkasından kapandı. Hemen peşi sıra seyirttim. Kapının önüne çıkınca baktım kayıplara karışmıştı. Çünkü yakında birkaç dar sokak bulunuyordu ve yoğun bir trafik vardı. Sonraki birkaç gün adam ortalarda gözükmedi. Ama benim kız yine eskisi gibi kiliseye gelmeye başlamıştı. Omuz kısımlarında saydam danteller görülen gömleğinin yarım ayı dantellerin altında kalıyordu. Siyah bir giysi giyiyor, dantellerin alt kenarından aşağı inen ipek kumaş güzelim bir yaka oluşturuyordu. Kız artık geldiğinden adamı unutmuştum ve sonradan kiliseye yine düzenli uğrayıp alışık olduğu gibi tapınmasını sürdürdüğünde de kendisiyle ilgilenmedim. Ama o hep büyük bir aceleyle, yüzü benden başka yana dönük, yanımdan geçip gidiyordu. Belki de ona hareket eder durumdan başka türlü düşünemediğim için bana öyle geliyor. Durduğu zaman bile kendisini kilisenin içinde sessiz saklayıp süzülüp gidiyormuş görüyordum.
Bir gün odamda fazla oyalanmış, geç kalmıştım. Yine de kalkıp gittim kiliseye. Ama benim kızı bulamayarak eve dönecek oldum. Baktım yine döşemenin üzerine serilmiş yatıyordu bu genç adam. Derken eski olay geldi aklıma. İçimde bir merak uyandı. Parmak uçlarıma basarak kapıya vardım. Burada oturan kör bir dilencinin eline birkaç kuruş tutuşturup kapının açık kanadının arkasına, dilencinin hemen yanı başına sıkıştım. Bir saat oturup bekledim ve belki kurnazca bir yüz takındım bu arada. Olduğum yerde kendimi rahat hissettim ve ileride sık sık buraya gelmeye karar verdim. Bekleyişimin ikinci saatinde tapınan için burada böyle pineklemeyi saçma buldum. Ama yine de bir üçüncü saati beklemekle geçirmeye başladım. Artık kızmıştım. Örümceklerin giysimin orasına burasına tırmanmasını ister istemez sineye çektim. Derken içeride kalan son kimseler de sesli sesli soluyarak kilisenin karanlığından dışarı çıktı. Sonunda o da göründü. Sakınarak yürüyor, ayaklarını basmadan önce parmak uçlarıyla yeri usulcacık yokluyordu. Doğrulup kalktım. Kestirmeden uzun bir adım atarak onu yakaladım. "İyi akşamlar," dedim ve elim yakasında onu ite kaka basamaklardan aşağı indirip kilisenin önündeki aydınlık alana çıkardım. Aşağıda tamamen kararsız bir sesle "İyi akşamlar canım efendim" diye yanıtladı. "Bana kızmayınız ne olur. Sizin bu son derece sadık bendenize kızmayınız." Pekala dedim. Ancak size sormak istediğim birkaç şey var. Geçen hafta elimden kurtuldunuz ama şimdi pek başaramayacaksınız bunu. Siz merhametli birisiniz beyciğim, eve gitmeme izin verirsiniz sanırım. Ben acınacak bir kimseyim, gerçek bu. Sesim o sırada yanımızdan geçen tramvayın gürültüsüne karışarak "Hayır, hayır" diye haykırdım. Sizi koyveremem. Tam da benim hoşlanacağım şeyler bunlar. Siz benim için bir devlet kuşusunuz. Bravo bana ki sizi yakalayabildim. Bunun üzerine dedi ki, hay Allah, hayat fışkıran bir kalbiniz, sanki mermerden oyulmuş bir kafanız var. Benim için devlet kuşu diyorsunuz. Bana göre ne kadar mutlu olmalısınız. Ancak benim mutsuzluğum sallanıp duran bir mutsuzluktur. Sivri bir uçta sallanıp duran bir mutsuzluk. Dokunulmaya görsün. Dokunanın üzerine yıkılır hemen. İyi geceler beyciğim. Güzel dedim ve sımsıkı tuttum sağ elini. Soracaklarımı yanıtlamazsanız burada sokak ortasında bağırırım. Şu anda dükkan ve mağazalardan çıkan bütün tezgahtar kızlar ve dışarıda onları gözleyen sevgilileri dört bir yandan koşup gelerek buraya toplanır. Çünkü sanırlar ki bir kupa arabasının atlarından biri yığılıp kalmıştır yere ya da buna benzer bir şey olmuştur. O zaman sizi gösterir, nasıl biri olduğunuzu anlatırım kendilerine. Ben böyle deyince ellerimi birini bırakıp birini öpmeye başladı. Bilmek istediklerinizi söyleyeceğim, yalnız ne olur şu karşıki yan sokağa girelim.
Ben başımı sallayarak peki dedim. Karşı sokağa yürüdük. Ne var ki o birbirinden hayli aralıklı sarı fenerlerle aydınlatılan sokağın karanlığıyla yetinmedi. Beni eski bir eve doğru çekip ahşap bir merdiven önünde asılı duran ve içinden yere gaz damlayan lambanın altına götürdü. Cebinden özenle bir mendil çıkarıp basamaklardan birinin üzerine yaydı. "Buyurun oturun beyciğim," dedi. "Sorularınızı oturduğunuz yerden daha kolay sorabilirsiniz. Ben ayakta kalacağım. Sorularınızı ayakta daha iyi yanıtlayabilirim. Ancak ne olur eziyet etmeyiniz bana." Bunun üzerine oturdum. Başımı kaldırıp gözlerimi kısarak ona baktım ve "Siz tam bir tımarhane kaçkınısınız," dedim. "Evet, tam bir tımarhane kaçkını. Kilisedeki o davranışınız da nedir öyle? Ne sinirlendirici, sizi görenler için ne tatsız şey. Size bakmaktan nasıl kendini vererek tapınabilir insan?" Vücudunu duvara yapıştırmıştı. Yalnızca başı havada serbest oynuyordu. "Sinirlenmeyin canım. Hani sizi ilgilendirmeyen şeylere ne diye sinirlenesiniz? Kendim salakça davransam buna içerlerim. Ama salakça davranan bir başkası ise sevinirim doğrusu. Onun için başkalarının beni seyretmesi yaşamımın amacıdır dersem bana kızmayınız." "Neden bahsediyorsunuz siz kuzum?" diye bağırdım. Alçak tavanlı hol için fazla yüksek çıkmıştı sesim. Ama ses tonumu alçaltmaktan da çekindim. "Sahi neden bahsediyorsunuz siz? Evet, durumunuzu seziyorum. Hatta sizi ilk gördüğüm anda sezmiştim. Deneyim sahibiyimdir. Bunun karada bir deniz tutmasından başka şey olmadığını söylersem şaka ediyorum sanmayın. Böyle bir deniz tutması ki gerçek isimlerini unutmuşsunuzdur da şimdi çabuk çabuk ve rastgele isimler saçarsınız nesneler üzerine. Aman çabuk, aman çabuk. Ne var ki kendilerinden pek uzaklaşmaya kalmadan yine isimlerini unutursunuz. Babil Kulesi dediğiniz kavak, çünkü bir kavak olduğunu bilmez ya da bilmek istemezdiniz, kırda yine isimsiz iki yana sallanıp durur. Aslında sizin sarhoş Nuh demeniz gerekirdi ona. Söylediklerinizi anlamadığıma doğrusu seviniyorum deyince biraz afalladım. Sinirlenmiş. Ama sevinmekle anladığınızı gösteriyorsunuz diye yanıtladım hemen. Ona ne şüphe sayın beyciğim, ama konuştuklarınız da tuhaf şeyler hani. Ellerimi bir yukarıdaki basamağın üzerine koyarak arkama yaslandım. Boksörlerin son kurtuluş çaresi sayılıp karşı tarafın saldırısını olanaksız kılan bir konumda sordum. Başkalarının da sizinle aynı durumda olduğu varsayımından yola koyularak kendinizi kurtarmak istemeniz hoş doğrusu. Bunun üzerine cesaretlenir gibi oldu. Vücuduna bir birlik ve bütünlük sağlamak üzere ellerini kavuşturdu. Biraz isteksiz, ancak bunu herkese karşı yaptığım yok dedi. Örneğin size karşı. Çünkü elimden gelen bir şey değil ama elimden gelse sevinir, o zaman kilisedeki insanların ilgisini gereksinmezdim. Bu ilgiyi de nereden gereksindiğimi biliyor musunuz?
Soru karşısında çaresiz kaldım. Elbette bildiğim yoktu bunu. Sanırım bilmek de istemiyordum. Zaten buraya gelmeyi de ben istemedim diye geçirdim içimden. Gel gör ki bu adam beni anlattıklarını dinlemeye zorlamıştı. Dolayısıyla o anda başımı sallamam yeter. Sorduğu şeyi bilmediğimi açıklayabilirdim ama başımı bir türlü oynatamadım. Karşımda dikilen o ise gülümsedi. Sonra başını dizlerine doğru eğdi ve uykulu bir yüzle anlatmaya koyuldu. Kendi yaşantılarıma dayanarak yaşadığıma inandığım bir an olmadı hiç. Diyeceğim, çevremdeki nesneleri ancak kırık dökük tasarımlar halinde algılayabiliyorum. Öyle ki nesneler bir vakit var olmuşlar da şimdi ortadan silinip gidiyorlarmış gibi geliyor bana. Her zaman beyciğim nesneleri kendilerini bana göstermeden önceki durumlarıyla görmeyi dilemişimdir. Bu durumlarıyla güzel ve dingin olmalılar. Herhalde böyledir. Çünkü insanların nesnelerden sık sık bu yolda söz ettiklerini işitiyorum. Derken benim susup da hoşnutsuzluğumu yalnızca yüzümdeki seyirmelerle açığa vurduğumu görerek sordu. Yoksa insanların böyle konuştuklarına inanmıyor musunuz? Başımı sallayarak dediklerini doğrulamam gerekiyormuş gibi geldi bana. Ama yapamadım. Sahi inanmıyor musunuz sözlerime? Oo, dinleyin bakın. Çocukken bir gün kısa bir öğle uykusundan gözlerimi açmıştım. Henüz üzerimde tam bir mahmurluk vardı. Annemin doğal bir tonla balkondan aşağı şöyle seslendiğini işittim. Ne yapıyorsun hayatım, bu ne sıcak böyle? Bir kadın bahçeden karşılık verdi. Yeşillikler ortasında ikindi kahvesi içiyorum. Bu sözleri ikisi de üzerinde pek düşünmeden, sanki biri ötekisinin ne diyeceğini önceden biliyormuş gibi açık seçiklikten biraz uzak bir edayla söylemişti. Ansızın bana bir soru yöneltilmiş gibi bir sanı uyandı içimde. Bir şey arar gibi elimi pantolonumun arka cebine attım. Ama aradığım bir şey yoktu. Sadece konuşmanın beni ilgilendirdiğini belirtmek için dış görünümümü değiştirmek istemiştim. Beri yandan anlatılan olayın benim bir türlü akıl erdiremeyeceğim kadar tuhaflığını ileri sürdüm. Hem gerçekliğine inanmadığımı ve benim sezinleyemediğim bir amaçla uydurulmuş olabileceğini ekledim. Sonra gözlerimi yumdum. Çünkü sancıyorlardı. Oo, sizin de benim gibi düşünmeniz ne iyi. Bunu söylemek için beni yolumdan alıkoymanız, bencillikten uzak bir davranış doğrusu. Değil mi ama dimdik ve sert adımlarla yürüyemediğim, bastonumla kaldırım taşlarına vurmadığım ve yanımdan gürültüyle geçen kimselerin giysilerine sürünerek ilerlemediğim için ne diye utanayım ya da ne diye utanalım? Daha çok kemikli omuzlarıyla bir silüet gibi arada bir vitrin camlarında kaybolup binalar boyunca sekip gittiğim için haklı olarak inatla yakınmam gerekmez mi? Şu geçirdiğim günlere bakın bir. Niçin her şey bu kadar berbat yapılmış? Yüksek evler ortada görünür bir neden bulunmaksızın çöküveriyor bazen.
Enkaz yığını üzerine tırmanıyor, karşıma kim çıkarsa soruyorum. Nasıl olur a canım? Bizim kentte daha yeni bir bina, sonra beşincisi bugün, düşünsenize bir. Bakıyorum kimse bana cevap vermiyor. Çok vakit insanlar sokakta devrilerek cansız serilip kalıyor yerde. Derken dükkan ve mağaza sahipleri, dükkan ve mağazaların mallardan geçilmeyen kapılarını açarak çevik adımlarla seyirtiyorlar. Ölüyü alıp oradaki bir eve taşıyorlar. Dışarı çıkıp birbirleriyle konuşmaya başlıyorlar ardından. Günaydın. Gökyüzü de soluk bugün. Eşarpların sürümüne diyecek yok. Öyle savaş. Söz konusu evden içeri süzülüyor. Parmağımı bükerek elimi birçok kez kaldırıp indirdikten sonra apartman yöneticisinin penceresini tıklatıyorum. Beyefendi, diyorum nazik. Demin sizin buraya bir ölü getirdiler. Onu bana gösterir misiniz lütfen? Adamın bir karara varamamış gibi başını salladığını görerek kesin bir tonla ekliyorum. Beyefendi, ben gizli polisim. Hemen bana ölüyü göstermenizi istiyorum. Adam bir ölü mü diye soruyor ve sanki kendisine hakaret edilmiş gibi bir sesle hayır, ölü falan yok bizim burada diye ekliyor. Bizim burası namuslu bir evdir. Bunun üzerine selam verip uzaklaşıyorum. Ama derken büyük bir alandan geçmek zorunda kalınca her şeyi unutuyorum. İşin güçlüğü bozguna uğratıyor beni. İkide bir kendi kendime düşünüyorum. Kibir ve azametlerinden bu kadar büyük alanlar yaparlar da ne diye alanın bir başından öbür başına taştan bir korkuluk yapmazlar. Bugün güneybatıdan bir rüzgar esiyor. Alan üzerindeki havada hırçın bir hal var. Belediye sarayındaki kulenin sivri ucu küçük çemberler çiziyor. Bu curcunayı neden susturmaya çalışmazlar? Bütün pencerelerin camları takırdıyor. Sokak fenerleri bambu kamışları gibi eğilip bükülüyor. Sütun üzerindeki Meryem Ana'nın pelerini kıvrım kıvrım. Fırtına pelerini çekip çekiştiriyor. Peki ama bunu kimsenin gördüğü yok mu? Kaldırım taşları üzerinde yürümeleri gereken erkek ve kadınlar havada süzülüyor adeta. Rüzgar biraz soluklanacak oldu mu, durup birbirleriyle birkaç laf ediyor, eğilerek birbirlerini selamlıyor ama rüzgar yeniden esmeye görsün. Karşı duramayıp hep birden tabanları kaldırıyorlar. Şapkalarına sımsıkı sarılmaları gerekiyor ama yumuşak bir hava karşısında bulunuyorlarmış gibi yine de gülüyor gözlerinin içi. Bir tek ben korkuyorum. Onun bu sözlerinden alınmış dedim ki, daha önce anlattığınız olay var ya, hani anneniz ve bahçedeki kadınla ilgili, doğrusu ben hiç de tuhaf bulmuyorum. Böylesi çok olay görüp işittim. Hatta kendim yaşadım bazısını. Bu sizin anlattığınız nihayet pek doğal bir şey. Sanır mısınız balkonda olsaydım ben de aynı soruyu sormaz, bahçeden de aynı yanıtı vermezdim. İşte öylesine sıradan bir olay.
Ben bunu söyleyince halinde pek mutlu bir ifade belirdi. Şık giyinmiş olduğumu, boyun bağımın hoşuna gittiğini açıkladı. Hem ne narin bir tenim varmış. Ve itiraflar sonradan geri alındıklarında her zamankinden kesin nitelik kazanırmış.